Bir şey demeyecek misin?
Hoşça kal.
Mahur.
Planın işlemedi. Mahur artık yok.
Ne yapacağız şimdi? Türellerle aram bozuk. Mahur da gitmiş. Operasyonumuzu mahvettin Maraşlı.
Bulacağım bir yolunu.
Nasıl bir yol, ne yapacaksın?
Düşünüyorum.
Düşün. Ama artık bizimle bir işin kalmadı. Seni geri çekiyoruz. Başka bir plan kuracağız.
Ne yapıyorsunuz? Öyle bir şey yapamazsınız. Benim kızıma zarar veren hala onun evde.
Ama sen onu bulmayı başaramadın. Her şeyi eline yüzüne bulaştırdın Maraşlı.
Bulacağım.
Nasıl?
Gerekirse gideceğim, kolumdan tutacağım, buraya getireceğim, tamam mı?
Niye seninle gelsin ki?
Çünkü bana aşık oldu.
O yüzden mi çekip gitti?
Dönecek.
Ya dönmezse?
Dönecek dedim.
Ya Mahur'u geri getirirsin ya da bizimle işin biter.
Gitmemiş yani öyle mi? Tamam, teşekkür ederim.
Mahur gitmemiş mi?
Gitmemiş. Biletini almış, pasaporttan da geçmiş ama uçağa binmemiş.
Neden acaba?
Başına bir şey gelmiş olmasın?
Hayatım belki de kendi gitmekten vazgeçmiştir.
Anlamadım, niye? Sen lafı yine Maraşlı meselesine mi getireceksin?
Hayatım gerçekten nasıl bu kadar kör olabiliyorsun? Mahur Maraşlı'ya deli gibi aşık.
Maraşlı benim kızımın yanına bile yaklaşamaz artık. Değil ki aşık olmak.
Vallahi Maraşlı Mahur'a yaklaşır mı yaklaşmaz mı orasını bilmem ama Mahur Maraşlı'ya aşık.
Nereden biliyorsun?
Hayatım ben kadınım. Hissederim böyle şeyleri. Yani bunun böyle olacağı en başından belliydi.
Sadık! Sadık!
Buyurun Aziz Bey.
Sana bir şey soracağım. Ama bana doğruyu konuşacaksın.
Buyurun.
Gördüğün, bildiğin bir şey varsa anlatacaksın. Tamam mı?
Tamam.
Bu Maraşlı ile Mahur arasında herhangi bir durum gördün mü?
Ne gibi?
Duygusal bir şey gibi yani.
Yok, öyle bir şey görmedim. Ama bir keresinde sarıldıklarını gördüm. Bana da çok garip gelmişti o zaman.
Anlamadım. Nasıl garip?
Uzun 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 sarıldılar. Yani ayrılmak istemiyorlarmış gibi.
Geçmiş olsun.
Tamam, sen çık.
Hayatım gerçekten sen nasıl bu kadar kör olabiliyorsun ya? Hayatım Mahur şu anda Maraşlı ile birlikte. %100. Hatta bu yurt dışına gitme meselesi uydurma bile olabilir.
Bana dürüst olacağına söz verir misin? Asla yalan söylemeyeceğine.
Mahur'un gözlerinin içine baka baka yalan söylemeye hazır mısın Maraşlı?
Söz.
O ses kayıtları neydi? Neden yapıyorsun ki böyle şeyler?
Dertleşiyordum. Benim çok öyle arkadaşım dostum yoktur.
Vicdanın Maraşlı seni yiyip bitirmeyecek değil mi?
Peki babamın kasasına neden girdin?
Bir şey saklıyor gibiydi. Yani belki savaş tehdit etti bilmiyorum. Ama kasasına bir şey koyduğunu gördüm.
Neyden şüphelendin ki?
Beni savaşa sattı. Tuzağa gönderdi.
Nasıl? Babam Savaş'la işbirliği mi yapıyor?
Çok sanmıyorum. Belli ki tehdit edilmiş. Beni bile öldürmeye kalktı. Ama yapamadı. Böyle olsa yapardı.
Kim o zaman Savaş'la işbirliği yapan? Ne biliyorsan bana da anlat.
Mahur'u idare etmen gerekecek. Sana sürekli sorular soracak. Senin de ona makul ve mantıklı cevaplar vermen lazım. Senden şüphelenirse bu iş biter.
Anlaşıldı.
Sakın Mahur'a acıma Maraşlı. Bırak kendini sana kaptırsın. Onun duygularının bir önemi yok. Önemli olan bu operasyon. Bunu unutma. Gerekirse sevgilisi gibi davranırsın, sorun değil. Yeter ki kendini sana kaptırsın.
Ozan.
Ozan mı?
Ozan. Zayıf karakterli biri. Kim bilir savaş neresinden tuttu. En azından ben öyle düşünüyorum.
Aileden biri değil yani.
Sanmıyorum. Ama sen yine de bir şey belli etme. Elbet bir hata yapacaktır.
Ozan ha?
Yüksek ihtimalle. Ama şimdi gidip bir şey desen inkar edecektir.
Tamam. Başka?
Başka bir şey yok. Bu kadar.
Ben o kulübeye gittim. Seni ararken gittim. Ama kimse yoktu, bomboştu.
Ya Fuat ben gene kayboldum bu konum saçma sapan bir yere getirdi beni. He? Tamam geldik. Önünden geçmiş az önce.
Acele etmeye gerek yok. Biz buradayız. Bekliyoruz.
Burası mı?
Burası.
Ne tatlı bir yermiş. Restoran mı burası?
Öyleydi. Ama bugün değil.
Bu sadece biz varız.
Yok mu bir açıklaman?
Taşıyacaklar da mekanı. Kaldı ki boşsa boş. Ne yapalım yani? O kadar adamı size numara yapmak için oraya getirmiş olabilir miyim?
Tamam orası öyle de... Ne bileyim ben bir an girip bomboş görünce şaşırdım.
Size yalan mı söyleyeceğim? Onca adamı boşuna getirmiş olabilir miyim oraya? Gözlerinizle gördünüz.
Doğru, tamam.
Bana hala siz mi diyeceksin?
Ne diyeyim?
Mahur da artık.
Olmaz. Anlarlar.
Anlasınlar. Sen gerçekten aşık mı oldun bana?
Olur da Mahur'a kapılırsan ne olacak Maraşlı?
Kapılmam.
Güzel kız.
Kapılmam. Merak etme. Ben vazife için orada olacağım.
Öyle. Ama hala bir vicdanın var.
Duymam. Sağır olurum.
Aşk bu Maraşlı. Sağırları duyar eder, körleri görür eder derler.
Desinler.
Sana güveniyoruz.
Ben de sana. Baba?
Mahur burada mı?
İçeride.
Gitmedin demek.
Gitmedim.
Konuşmamız lazım kızım.
Ne kaldı baba konuşacak?
Sana anlatacaklarım var.
Ama benim dinleyesim yok.
Hadi gidelim. Burada kalamazsın.
Hiçbir yere gitmiyorum ben.
Mahur yürü dedim sana.
Mahur Hanım gitmek istemiyor.
Sana da yazıklar olsun Maraşlı. Adam sanmıştık seni.
Lafını bil de konuş Aziz Bey.
Ben sana kızımı emanet ettim. Güvendim. Ama senin bambaşkaymış meselen.
Neymiş benim meselem?
Kızımda gözün varmış.
Aramızda düşündüğünüz gibi münasebet yok.
Öyleyse niye burada Mahur?
Bana başka gidecek bir yer mi bıraktın baba sen? Sence ben o eve tekrar girmek ister miyim? Senin yüzünü tekrar görmek ister miyim? Sesini tekrar duymak ister miyim? Ya sen masum bir adamı hapse attırdın. Yetmiyormuş gibi bir de öldürdün.
Ben kimseyi öldürmedim. Yemin ederim öldürmedim.
Sana inanmıyorum.
İnanmak zorundasın.
Değilim.
Sen benim kızımsın.
Ben senin hiçbir şeyin değilim baba artık. Ben senin kızın değilim artık, anladın mı?
Baba gider misin?
Peki Mahur. Seninle ayrıca hesaplaşacağız Maraşlı.
Veremeyeceğim bir hesabım yok Aziz Bey. Hadi selametle. Geçecek.
Ne yapacağım ben?
Neyi ne yapacaksın?
Nerede yaşayacağım mesela?
Ailenin evinde.
Şaka mı yapıyorsun şu an?
Şaka yapıyorsam yüzünde bir gülümseme olurdu.
Bunca olanlardan sonra ben nasıl döneyim o eve?
Bayan, babanız bir hata yapmış. Seneler evvel.
Hata dediğin şey bir insanın hayatına mal oldu, farkında mısın?
Öldürmedim diyor.
Ama annem öldürdü diyor.
Biri ölü biri diri. Kime inanacağız? Hı? Ya annen çok öfkelenmişse?
Sen kimin tarafındasın ya?
Aklımın.
Benim annem yalan söylemez. Hele ki bana asla yalan söylemez.
Bayan kalbi kırılmış bir kadın her şeyi yapar. Ben de ona kızmam.
Allah'ım nasıl oluyor da ben hala delirmiyorum, anlamıyorum ki. Babam gerçekten katil olabilir mi? Annem olabilir diyor. Hangisine inanacağım ben? Babam bu kadar acımasız olamaz ama. Olmamalı yani. Vicdanı olmalı sonuçta.
Bayan, zor şeyler yaşıyorsun. Kabul ediyorum. Haklısın. Ama senin yerin ailenin yanı. Bak abilerin de aynı şey yaşıyor şu an. Hem bir Aziz Bey'i de dinlemek lazım. Ona da kulak vermek lazım. Hı?
Çok yoruldum biliyor musun? Gerçekten çok yoruldum.
Yolumu kaybetmişim gibi hissediyorum artık. Şimdi gidiyorum ama tekrar geleceğim, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Nereye gidiyoruz?
Stüdyoya.
Güzel. Ben sizi bir daha göremeyeceğim sandım.
Gördün ama pek sevmiş gibi de değilsin.
Olur mu öyle şey? Ben çok sevindim. Çok, çok sevindim de ben öyle şeyleri pek beceremem.
Nasıl şeyleri?
Öyle şeyleri.
Öpüşmek gibi mi mesela?
Haydi bayan. Hadi çıkalım.
İyi, çıkalım bakalım. Efendim Firuzan.
Canım nasılsın?
İyi.
Gitmemişsin, çok sevindim.
Tamam.
Mahur, bak baban gerçekten çok üzgün.
Ya normal.
Bu akşam seninle, daha doğrusu hepinizle konuşmak istiyor. Eve gelebilir misin?
Yok olmaz. Ben o eve bir süre girmek istemiyorum.
Mahurcuğum lütfen hayatım. Bak babanın söyleyecekleri gerçekten önemli. Kırma bizi, sana yalvarıyorum.
Tamam Firuzan. Bakarız.
Bu ne şimdi?
Mahur'un aşk ilanı.
Bırakalım ne yapıyorlarsa yapsınlar.
O ne demek şimdi? İlk karşı çıkan sen olacakken ne oldu birden?
Bir şey oldu yok abi. Şimdi sırası değil sadece.
Öyle olsun bakalım.
İyi mi Aziz Bey?
İyi odaya aldılar şimdi. Birazdan gideceğim görmeye.
Sen iyi misin?
İyiyim. Hadi gel.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Sağ ol.
Mallara el koymuş. Nereye kaldırdı bilmiyorum. Sadece sana bir mesaj iletmemi söyledi.
Anladım. Görüşmemiz lazım. Önemli. Tamam. Büyük oynuyorsun ha Maraşlı.
Kızım,
Girebilir miyim?
soruyor musun?
Nasıl hissediyorsun kendini?
İyiyim, iyiyim. Ama az kalmıştı ha. Kurtuluyordunuz benden.
Baba deme böyle şeyler.
Ne diyeyim? Baksana yanımda olman için hastaneye düşmem gerekiyormuş.
Babacığım lütfen. Yok öyle bir şey.
Döneceksin değil mi eve? Gitmeyeceksin bir yere.
Sen önce bir iyileş de sonra konuşuruz bunları.
Gel.
Geçmiş olsun Aziz Bey.
Gel Maraşlı gel. Kefeni yırttık.
İnşallah. Allah uzun ömür versin size.
Amin. Bak Maraşlı, lafı uzatmayacağım. Eğer bana bir şey olursa Mahur'um sana emanet. Senin de kızın var. Bir babanın hasta yatağındaki arzusunu geri çevirmeyeceğini biliyorum.
Eyvallah. Ben yaşadığım sürece Mahur Hanım'a kimse dokunamaz.
Biliyorum. Senin ona nasıl baktığını, onun sana nasıl baktığını gördüm. Bir zamanlar Sedef'le Ömer de böyleydi. Kızımı koru Maraşlı. Ama ona yan gözle bakma.
Estağfurullah. Bizim aramızdaki öyle bir şey değil.
Siz diye bir şey yok Maraşlı. Olamaz. Sen kızımı tanımıyorsun. Ben tanıyorum. Sen başka bir adamsın Maraşlı. Senin dünyan Mahur'dan ibaret değil. Olamaz da. Ama kızım bunu kaldıramaz. Üzülür. Onun yüreği de anasınınki gibi.
Ben yıllar önce bir hata yaptım Maraşlı. Ve bir kadını ömür boyunca mutsuz ettim. Sen etme.
Aziz Bey bakın ben...
Bana söz ver Maraşlı. Bana burada söz ver. Mahur evine dönecek. Onu koruyacaksın. Yanında olacaksın. Her şeyi unutacağız. Ama ona dokunmayacaksın. Onu sevmeyeceksin. Onun sana aşık olmasına izin vermeyeceksin.
Yoksa ne?
Yoksa onu kendi ellerimle Amerika'ya götürürüm. Senin yanında kalıp yüreğinin parçalandığını görmektense kendi yüreğimi parçalarım. Bana söz ver.
Söz.
Neredesin?
Bahçedeyim, bir hava almaya çıktım.
Tamam, geliyorum.